Bugün sizinle Emrah Serbes'in aynı isimli romanından esinlenilerek yapılmış bir Ankara polisiyesi olan ve başrolünü Erdal Beşikçioğlu'nun oynadığı Behzat Ç'yi çizeceğiz. Muhtemelen siz konuya benden daha çok hakimsiniz. Yine de üstünden geçeyim. Behzat Ç. 1985 yılında Polis Akademisi'nden mezun oluyor ve sonrasında da Cinayet Büro'da ekibiyle birlikte ki Harun, Hayalet, Akbaba, Emre, Selim, Cevdet, Eda gibi insanlardan oluşan bu ekibiyle birlikte görev yapan bir polis. Behzat Ç'yi diğer sıradan polis dizilerinden ayıran en önemli özelliği ben Behzat'ın karakterinin seyirciye çok iyi bir şekilde yansıtılmış olmasına bağlıyorum. Çünkü genellikle bu tip dizilerde siz daha dizi başlar başlamaz başrolü çözmüş olursunuz ve nasıl devam edeceğini bilirsiniz. Anlatmalarına bile gerek olmaz. Ama Behzat Ç. öyle değil. Behzat Ç'de onun karakterinin hem güçsüz yanları hem de güçlü yanları, hem haksızlıkları hem de yaptığı haksızlıklar o kadar güzel bir şekilde yansıtılıyor ki seyirciye. Diyorsunuz ki evet, bu göz boyamak için yapılmış bir polisiye dizisi değil. Günümüzde gençler, özellikle de karakter arayışını sürdüren gençler bu arayışı aileleriyle ya da yüz yüze görüştüğü insanlardan ziyade sosyal medyada, televizyonda ve izlediği dizilerde devam ettirdiğini hepimiz biliyoruz. Ama bu dizilerin ve işte yansıtılan dünyanın aslında gerçek bir dünya olmadığını, hatta insanın beklentileriyle oynayıp psikolojisini bile etkileyebileceğini biliyoruz. Sistemin bu şekilde işlediği bir dünyada Behzat Ç'nin bu zinciri kırabilecek ve gerçekten hayatı yansıtabilecek, her zaman başrolün zengini olamayacağını, her zaman hayatın müthiş ve eğlenceli gitmeyeceğini, bazı zamanlarda elindekinin değerini bilmen gerektiğini anlatan en iyi dizilerden birisi olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.